Merhaba arkadaşlar, YouTube MalatyaÇeyizz kanalıma hoş geldiniz. Konya siparişimin 8. modelindeyim. Sırada bu model vardı. Modelimi çıkardım. Hemen alttaki zeminden anlatmaya başlıyorum aşamasını. Sıfırdan başlıyormuş gibi anlatıyorum arkadaşlar. Herhangi bir tığ battısının içinden sık iğnesiyle giriş yaptım. Orta boyutta bir örümcek çekiyorum. Yandaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Yine orta boy bir örümcek çektim. Yandaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Tekrardan örümcek çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına sık iğnesiyle sabitliyorum. Örümcek çektim. Bir sonraki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Örümcek çekiyorum. Yandaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim örümceğimi. Örümcek çektim. Bir sonraki tığ battısına sık iğnesiyle sabitliyorum. Örümcek çektim. Yandaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Tekrardan örümcek çektim. Bu sıra hep örümceklerden oluşuyor. Örümcek çektim. Sıradaki tığ battısına sabitledim. Örümcek çektim. Bir sonraki tığ battısına sabitledim. Örümcek çektim. Bir sonraki tığ battısına sık iğnesiyle sabitledim. Örümcek çektim. Bir sonraki tığ battısına sabitledim. Örümcek çektim. Bir sonraki tığ battısına sabitledim. Bu ilk sıra hep örümceklerden oluşuyor arkadaşlar. Örümcek çekip yandaki tığ battısına battım. İpimi hemen kesiyorum. Bu ilk sıra. Oyamızın ilk sırası. Hemen ikinci sıraya geçiyorum. Yine aynı ipimi, aynı renk ipimi tığıma sabitledim. Bu örümceklerimin üst kanadından, şu en üstteki kanadından yukarı doğru çekip ipimi sabitledim. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Sıradaki örümceğin en üst kanadındaki en üst kanadını yukarı çektim. 3 zincirimi sabitledim. Tekrardan 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Sıradaki örümceğin ilk kanadını, üstteki kanadını tığımla çekip sık iğnesiyle 3 zincirimi sabitledim. Tekrardan 3 zincir.
Yandaki örümceğin üst kanadını çektim. 3 zincirimi sabitledim. 3 zincir, yandaki örümceğin üst kanadını çekip sabitledim. 3 zincir, yandaki örümceğin kanadını çekip sabitledim. Bu modeli yapmak çok zevkli arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Yandaki örümceğimin üst kanadını çekip 3 zincirimi sabitledim. 3 zincir, örümceğimin üst kanadını çekip 3 zincirimi sabitledim sık iğnesiyle. 3 zincir, örümceğimin üst kanadını çekip sabitledim. 1, 2 ve 3. 3 zincir, sıradaki örümceğimin üst kanadını yukarı doğru çektim. Sık iğnesiyle 3 zincirimi sabitledim. 2 ve 3. 3 zincir çektim. Örümceğimin üst kanadını çekip 3 zincirimi sabitledim. Bu ikinci sırada bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hemen ipimi koparıyorum. Oyamın son aşamasına geçiyorum. Tekrardan aynı renk ipimi tığıma sabitledim. Şimdi burada üçer zincir çekmiştik. Her bir örümceğin arasına, şu ilk 3 zincirin arasına tığımla giriyorum. Sık iğnesiyle ipimi sabitledim. 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Üstüne 3 kere doladım. 1, 2. 2 tane örümcek kanadı bırakıp bu aradaki 3 zincirin içine giriyorum. 2, 2, 2 ve 2. 4 seferde çıktım. Trabzanlı yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrardan 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 çıktım. 2 tane trabzanım oldu. Üstüne doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 çıktım. Üstüne doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 çıktım. 4 tane trabzanım oldu. 10 tane olana kadar trabzan yapacağım arkadaşlar. 5, üstüne doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 çıktım. 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane trabzan yaptım arkadaşlar.
10 tane trabzan oluşturduktan sonra bu yuvaya değil de bir tane örümcek kanadı bırakıp öteki araya, öteki 3 zincirli yere tekrardan bir örümcek kanadı bırakıp bu araya sık iğnesiyle sabitledim 10 tane trabzanımı. Tekrardan 3 zincir çekiyorum. 2, 3. 3 kere tığıma doladım. Tekrardan gösteriyorum o işlemi arkadaşlar. 2 tane örümcek kanadı bırakıyorum. Bunu ve bunu bırakıp bu araya, bu 3 zincirli araya giriyorum. 2, 2, 2 ve 2. 4 seferde çıktım. Trabzanlı bir yuva oluşturdum. Yine 3 zincir çekiyorum. Üstüne bir kere doladım. Yuvama girdim. 2 ve 2 çıktım. Üstüne doladım. Yuvama girdim. 2 ve 2 çıktım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane trabzanım oluştuktan sonra burada yine bir örümcek kanadı bırakıyorum. Bir örümcek kanadını bırakıp hemen bu araya 3 zincirli yere sabitliyorum sık iğnesiyle 10 tane trabzanımı. Sonra yine 3 zincir çekip üstüne 3 kere dolayıp 1, 2, 2 tane örümcek kanadı bırakıp 3 zincirli araya giriş yapıyorum. 2, 2, 2 ve 2. 4 seferde çıktım arkadaşlar. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Oyamın yapım aşaması bu şekildeydi arkadaşlar. Ben ipi koparıyorum. Size yakın çekim oyamı göstermek istiyorum. Tek renk yazmalara da çok yakışır. Mor, hardal sarısı, açık renklere çok yakışır. Bir de bu tatlı renklere çok yakışır. Şöyle yakın çekimde göstermek istiyorum. Bir siparişimde bu modelden yaptım. Çok soruldu, çok isteniyor arkadaşlar. Çok da beğeniliyor ama dediğim gibi tatlı renkler tercih edin. Pembeler, bu yavru ağzı, mor ya da tek renk yazmalara çok yakışır bu model. Yapması da çok zevkli.
Bu oyalarımın bitmiş hallerini de Instagram MalatyaÇeyizz sayfamdan görebilirsiniz arkadaşlar. Orada detaylı çekimlerim var. Gönderdiğim siparişlerim var. Bütün detaylı çekimlerim MalatyaÇeyizz sayfamda mevcuttur. Videomu sonuna kadar izleyip bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.